İyi akşamlar sevgili dostlar. Zehra Güney ben. Şiiretimiz sonsuz olsun. Ankara'dan selamlar, sevgiler. Bu hafta sonu 24-25 Ekim'de online Zoom programı üzerinden Refik Korkmaz Eğitimleri 1. ve 2. modül eğitimini sunuyorum. Bu eğitimi neden alayım, bana ne yarar olacak derseniz, hayatınızda size sorun yaratan herhangi bir durum varsa, aşk ilişkiniz yolunda gitmiyorsa, iş bulamıyorsanız, bolluk bereketle ilgili sıkıntılarınız varsa ya da fiziksel ya da psikolojik sorunlar yaşıyorsanız, tüm bunları en kolay, en rahat bir biçimde Refik Korkmaz eğitimlerinde öğrendiğiniz en basit metotlarla dakikalar içerisinde giderebilirsiniz. Her gün kendinizi zümrüdüanka frekansına yükselterek o frekansta insanlarla tanışma fırsatı bulabilirsiniz. Unutmayın, böcek frekansında olan insanlar böcek frekansında olanlarla karşılaşırlar. Zümrüdüanka frekansında olanlar zümrüdüanka frekansında olan insanlarla karşılaşırlar. Hayatınızın güzelleşmesini, olumluya evrilmesini istiyorsanız Refik Korkmaz eğitimlerini mutlaka bir ara almalısınız. Eğer bu eğitimi bu hafta sonu benden Zoom programı üzerinden online olarak almak isterseniz telefon numaram 0532 164 61 13. Bana daima WhatsApp üzerinden mesajla ulaşabilirsiniz. Telefona her zaman bakamayabiliyorum ama mesajınızı mutlaka yanıtlarım. Selamlar, sevgiler, şiiretimiz sonsuz olsun.